Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız. Arkadaşlar video geçmeden önce şunu demek istiyorum. Kanalıma aşağıdan like atıp yorum yazmayı, paylaşmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bu dediklerimin 4 tanesini yaparsanız bu tarz videoların devamı gelecektir. Arkadaşlar kanalımda daha önce kafa topu videoları çektim. Ama bu benim yeni hesabım. Görüyorsunuz. O yüzden fazla iyiyim denilemez. Kaybettiğim de oluyor, kazandığım da oluyor. Oo, güzel çıktı. Duydunuz beni arkadaşlar. Oha. Şu burada turnuva var. Bu turnuvaya belki katılırız. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben buradan yarışıyorum. Kusura bakmayın. Orası da sonra yaparız.
Oha be anam be.
Ama girdi. Evet arkadaşlar şimdi hemen bir maça. Allah'ım. Arkadaşlar ligde de gördüğünüz gibi amatör lig 3'teyim ve 6.yım. Puanım 3. Oha, bir tane adamın puanı. Şey. Abi ben ona daha yeni girdim oğlum. Evet arkadaşlar bu maçı yenmeyi düşünüyorum. 3 puanımı almayı düşünüyorum. Hadi bakalım. O rakibimiz güçlü. Ama biz de güçlüyüz. Oğlum hemen golle başladık. Güzel. Rakibimize buradan başarılar dileyelim. Arkadaşlar bu arada katıldığım lig Türkiye. Altta da yazıyordur. Bir tane pano gibi bir yer. Örtülü bir yer. Siz de bu lige bu takıma katılmanızı öneririm. Orada birlikte oyun oynayabiliriz.
ما بعرف ما بعرف أنا تركي bro.
Evet.
Oğuz'la konuşmaya devam et, ben bir şey yapacağım.
Ve gol 4-0. Ve 5.
Kardeşim.
Daha çok var dedik. Gol yedik. Evet arkadaşlar. Özel güç kullanmayacağım. Ama sonra belki kullanırım. Evet. Şu an eşit bir maç gidiyor ama ben daha üstünüm. Dedim ve şu an 3 gol yedim. Özel gücü kullanmak <laughs> zorundaydım.
Durmadan enerji içiyor. Kız var ya, yemin ederim.
Ah be. Arkadaşlar bu arada ben de oynamak istiyorsanız yani bana arkadaşlık isteği atıp birlikte oynayabiliriz.
Bana Instagram'dan mesaj attı ama. Yemin ederim gerçek.
Arkadaşlar eğer video... Kendi kaleme attım. Arkadaşlar eğer video sesi geliyorsa arkadaşlar eğer video sesi geliyorsa kusura bakmayın, kardeşim yanında video
Başındayız abi.
izliyor. Bitir bitir hocam. Oh be. 3 puanımızı alıyoruz. Reklam var arkadaşlar. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. 3 puanımızı aldım. Aldık. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bizim puana ihtiyacımız var birinci olmamız için. Ki birinci olamayız çünkü birinci 130 puanda. O yüzden ben şu videoyu durdurup 2 çarpı puan alma alacağım. Aldığım videoyu izlediğimde görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Video izledim. Ligde dediğim gibi 2 çarpı puan aldık ve ligde 5. sıraya yükseldik. Arkamızdan Raz Pro bir şey bir şey bizi takip ediyor. Evet arkadaşlar dediğim gibi birinci 130 seviye. Benim ona yetişmem %5. Dediğiniz, duyduğunuz gibi. Evet, o yüzden yetişmem fazla kolay olmayacak. Evet. Son 3 maç daha yaptık mı? Tamamdır. Son ardından videoyu bitireceğim. Güzel bir stadyum vardı. Aa. Evet, rakibimizde de. Hoppa.
Arkadaşlar bir tane görev var şu an, onu yapmaya çalışıyorum. Aa! Hayır. Oh! Tehlike gitti. Tehlike gitti değil ve gol. Rakibimiz diyordu ki atma bana gol. Atma bana gol diyordu ama dinlemiyorduk. Oh. Lafı yapıştırdı bana. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Kayıtın ortasında Aslı ablam odaya girdiği için kaydı durdurmak zorunda kaldım. Yiyelim, bir şey olmaz. Gol, tamam tamam, sakin ol sakin ol, üstüme gelme.
Kuvvetli damarlarını buldu.
Gol mü? Hayır, gol. <laughs> Kendi kalesine attı.
Olan başlıkları dünya
Gol bozuk gol. Bak senin yerine ben dedim.
Listenin 10. sırasında yer alan kanalın ismi FPS Russia. Abonesi 6 milyon ve üzeri. Ülke Rusya. Kanal sahiplerinin ismi Kate Ryan ve Myers.
Oh.
Ölüm tarihi 2013.
Bırakalım bırakalım. Hadi.
Ateşli silah.
Hadi al al. Ha.
FPS Russia, ateşli silahlar ve patlayıcılar içeren videolarla popüler YouTube ve Twitch TV kanalıdır. Video
Arkadaşlar devam ediyoruz.
özellikleri aynı tarihe ve amaca değinerek açıkladı.
Yine 3 puanımızı alıyoruz. Şimdi.
2010'da Myers FPS Russia kanalını oluşturdu ve video yüklemeye başladı.
Evet. Günlük görevler diyeceğim.
2014 itibariyle kanalının 6 milyon abonesi bulunmaktadır.
Topla.
YouTube kanalının iki adet ortağı vardır.
Paramızı da aldık. Topla.
Ortaklardan biri kanalı oluşturan ve geliştiren Nate Riley, bir çekim öncesi kamera arkasında kafasına tek el kurşun sıkıldı ölüm 32 yaşındaki adam geniş çaplı bir açıklamaya yol açtı.
Ve şimdi de 5 elmasımızı alıyoruz. Arkadaşlar ben Facebook ile bağlan falan diyor. Ama ben onu yapamam. Yani. Neyse şimdilik.
Birçok sıkı
Etkinlik diyeceğim.
En önemlisi ise ortağını
Bizim yaptığımız etkinlikte.
2013'te olan bu cinayet hala bir sır perdesi gibi aralanmayı bekliyor.
Neresiydi be?
Şu an bir yıldır FPS Russia kanalına video yüklenmiyor.
Heh, burası işte. Hala devam ediyoruz. Yapacağım ya ben burayı.
9. sırasında yer alan kanalın ismi Misha TV.
Oo, ödül al. Sıradan bir paket. Ödülleri al. Sınırsız bilet. Ödülü al.
Açılış tarihi
10.500 altını ne yapayım ya?
abonesi 311.000 üzeri. Ülke Amerika. Kanal sahibinin adı Tamisha Evans Larson.
Enes Batur 12 milyon.
Tarihi 2014. Sacramento.
Evet arkadaşlar.
14 Mayıs 2014. 31 yaşındayken evinde Sacramento, Kaliforniya'da bir hastanede
Ne etkinliği başladı? Ha ana.
Tamisha, canlı, güzel, sevecen ve yetenekli.
Evet tamamdır. Evet arkadaşlar, maalesef bugünkü videomuzdan bu kadar. Takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videoya pusu kurmayı unutmayın. Ve herkese bay bay.